İlk kez seçilmiş olan ve tekrar seçilmiş olan belediye başkanları, biz hayvan hakları savunucuları olarak sizleri yasal olarak uyarıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir ve sizler de Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunlarını uygulamak zorundasınız. 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu, sokak hayvanlarının üremesini kontrol altına alacak tek yolun kısırlaştırma olduğu hükmünü içermektedir. Sizler bulunduğunuz yerde etik ve tıbbi koşullarda veteriner hekim odaları ve gönüllülerle iletişim halinde etkin kısırlaştırma kampanyaları yapmak zorundasınız. Öncelikle tavsiyelerimiz, eğer bulunduğunuz yerde bakım evi yoksa kısırlaştırma üniteli bakım evi veya bakım merkezleri kuracaksınız. Eğer bakım evi varsa o bakım evlerini kısırlaştırma ünitelerine, merkezlerine çevireceksiniz. Vatandaşın karşısında biz vatandaşın hizmetkarıyız, hizmetindeyiz diyerek vatandaştan 5 yıl için yetki alarak o koltuklara oturdunuz. Sizleri gözlüyoruz, gözlemliyoruz. Yasal boyutta etik çalışmalar yapmanızı bekliyoruz. Nesrin Çıtırık, Hayvanların Yaşam Hakları Konfederasyonu Başkanı.